Kuranda Safa, Merve, Beyt. Kabe ve Şeair kavramları arasındaki etimolojik ve temsili ilişki. Birinci Safa ve Merve'nin etimolojisi ve işlevi. Safa, köken, Arapça kökünden gelir. Bu kök saflık, berraklık, seçkinlik, arıtılmışlık gibi anlamlar taşır. Taş olarak, sert, düzgün sıralı taşlar anlamına gelir. İnşaatta temel taşı olarak işlev görür. Temsili anlam, arınma, istikamet, sağlamlık ve bilinçli seçimin sembolüdür. Merve, köken, Arapça kökünden gelir. Bu kök çakmak taşı, kıvılcım çıkaran taş, cesaret, mürüvvet gibi anlamlarla ilişkilidir. Taş olarak, genellikle çakmak taşı olarak bilinir. Harç yapımında kullanılır. Kıvılcım çıkarır, bu yönüyle hem pratik hem kültürel olarak erken insanlık döneminin önemli taş aletidir. Arkeolojik bağlamda çakmak taşı, insanlık tarihinde ilk alet yapımında kullanılmıştır. Kesici, delici ve kıvılcım çıkarıcı özelliğiyle hem teknik gelişimin hem de bilinç sıçramasının sembolüdür. Temsili anlam, bilinç kıvılcımı, ahlaki diriliş, insanın kendini inşa etme iradesi ve medeniyetin başlangıcı. İkinci Beyt ve Beytül Atik. Beyt, ev, barınak anlamında. Ancak Kur'an bağlamında vahiy merkezi, toplumsal bilinç ve tevhid sembolüdür. Beytül Atik, kadim ev ya da özgür ev anlamında yorumlanabilir. Atik kelimesi eski, özgürleştirilmiş, azat edilmiş gibi anlamlar taşır. Safa ve Merve'nin bu evin inşasında kullanılması hem maddi hem bilinçsel bir inşaya işaret eder. Sağlamlık, safa ve bilinç. Merve, üçüncü Kabe. Köken, ke kökünden gelir. Kübik şekil, yükseklik ve yön belirten yapı anlamlarına gelir. Kabe, yön tayin edilen ve topluluğun bilinç merkezini temsil yapıdır. Bu yapı, Safa temel taş ve Merve kıvılcım taşı üzerine bina edilmiştir. Bu yalnızca fiziksel değil, metafizik bir temsildir. Sağlam zemin, artı bilinçli kıvılcım tevhid binası. Dördüncü Şeairullah. Şair, şe kökünden gelir. Hissetmek, bilmek, farkına varmak anlamlarıyla bağlantılıdır. Şiir şi de bu kökten gelir. Şiar, giysinin altına giyilen işlik anlamına gelir. Buradan hareketle yakın duygu, öz bilinç demektir. Şeairullah, Allah'a dair farkındalık sembolleri, Allah bilincini temsil işaretlerdir. Kuranda Safa ve Merve'nin Şeairullah olduğu belirtilir. Bakara iki, yüz elli sekiz. Bu, onları Allah'a yönelişin maddi ve içsel göstergeleri kılar. Bu bağlamda, şeair kavramı hem yönlendirici işaret hem de bilinçsel derinlik ifade eder. Sonuç ve yorumsal özet. Safa, insanın tevhid inşa sürecindeki sağlam zemini. Merve ise bu zemine kıvılcım katan bilinci temsil eder. Merve, aynı zamanda çakmak taşı olarak ilk medeniyetin, ilk kıvılcımın ve bilinç sıçramasının metaforudur. Beytül Atik, bu iki taş üzerine kurulu olan kadim ve özgürleştirici yapıdır. Kabe, yön tayin merkez. Şeair ise bu merkeze işaret, anlam yükleyen duyarlılık ve sembollerdir. Bu yapıların Kuranda yer alması, sadece coğrafi değil, aynı zamanda bilinçsel, ahlaki ve medeniyet kurucu bir sembolizm taşır.